Alışveriş yapılır ama beni ailenle ne zaman tanıştıracaksın?
Ben onlarla konuşayım.
Ne zaman? Ne zaman konuşacaksın? 2 yıl oldu Amir. Ve sürekli aynı şeyi duyuyorum.
Doğru zamanı kolluyorum.
Gerçekten aşık olan insanlar zamanını boşa harcamaz. Niyetin ciddi değilse bana söyleyebilirsin. Ben ayrılınca ağlayan kızlardan değilim. Açıkça söyle.
Bana inanmıyor musun?
Hayır. Biri aşkın kör olduğunu söylemiş. Ya senin peşinden gelirken karanlık bir çukura düşersem?
Güven bana. Böyle bir şey olmayacak.
O zaman ailen gelsin. Anneme de söyleyeceğim. Ders çalışmayı hiç sevmediğimi düşünüyor. Gerçi haklı. Çok çalışmıyorum.
Bence de. Haklısın.
Bugün sizinkilerle konuş. Bir de bana 3-4 arabanın sığabileceği kadar büyük verandalı bir evin olduğunu söylüyordun.
Evet ama evim Ayşe'nin evinden küçükse eğer ailem bizi evlendirir mi?
Ayşe'ninkinden biraz küçükse bir şey olmaz. Ama annemi tanımıyorsun.
Tamam bak, eğer annen ailemi reddederse sakın bana kızma. Kabul ederse yararına olur.
Büyük bir iyilik yapıyormuşsun gibi konuşma.
Mesele iyilik değil. Mesele evlilik.
Allah'ım. Bobby, sırf senin yüzünden bu saç modelini yaptırdım.
Güven bana, bu devirde yapabileceğin en modern saç stili bu. Biliyor musun? Mehveş Hayat'ın bu sene yepyeni bir filmi çıkacakmış ama tarihi belli değil.
Evet.
O filmde saçı aynı böyle. Evet, evet.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim Bobby.
Aha, ne demek. Harika. <sighs> Ne yapıyorsun?
Ay Bobby hala beni korkuttun.
Sen içeri geç, sana asıl korkuyu göstereceğim. Görürsün sen. Zoya, sen ne yapıyorsun?
Ne?
Bana soru sormaya utanmıyor musun?
Onu bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Onu tanıyorum ve bu yüzden sana söylüyorum. Biri seni görür ve yengeme söylerse nasıl davranacağını iyi biliyorsun.
Kim söyleyecek? Ona ben söyleyeceğim.
Bak, böyle bir isyan iyi değil Zoya. Söyle onu ailesini getirsin.
Söyledim.
En zor görev Kutsiye yengemi ikna etmek olacak. Nasıl kabul edecek?
Kabul edecek. Eğer etmezse o zaman Banu ablam gibi sessiz kalmayacağım.
Ne yapacaksın?
Onunla kaçacağım.
Çok iyi, çok iyi. Bu aklı ona sen vermişsindir. Evlenmene izin vermediğim günden beri kızlarımı böyle doldurarak benden intikam almaya çalışıyorsun. Bari ölen abini düşün biraz Bobby.
Allah'tan kork yenge. Bunu neden yapayım? En azından böyle laflar etmeden önce 3 kız çocuğu annesi olduğunu düşün.
Ve sen ne diyordun öyle? Evden mi kaçacaksın ha?
Eğer kabul etmezsen mecburen yapmak zorundayım.
Eğer böyle bir şey yapmaya kalkarsan seni öldürürüm.
Her zaman hayatımızı sen yönetiyorsun. Eşimi seçmek benim hakkım.
Sana haklarını gösteririm ben.
Yenge, yenge yapma. Lütfen. O senin kızın. Onu zorlarsak durum kötüleşebilir.
Zaten her şey kötü.
Aklını kullan yenge. Hiçbir şey olmadı. Zoya daha çocuk ama sen mantıklısın. Ailesiyle görüşmenin ne zararı var? Belki de çocuğun ailesini seveceksin.
Böyle konuştuğuna göre onu gördün. Bu yüzden onu koruyorsun ama ben onu bağışlamayacağım.
Kerim!
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hayır, bu senin işin değil. Kerim! Ben bırakayım. Bu nedir?
Parfümün. O gün Zoya kırmıştı. Ben de...
Buna gerek yok. Sana söylemiştim, bu benim meselem.
Hayır, ben alışverişe gitmişken parfüm alayım dedim. Ve bir de sana gömlek aldım.
Benim için bunları yapmana gerek yok. Bence ailenle benden daha çok ilgilenmelisin. Ne koyu renkleri ne de umursanmayı severim.
Sorun ne? Bugün neden tuhafsın?
Yemek servis ediyorum.
Ama bu senin işin değil.
O zaman söyle bana. Neden buradayım? Ofiste karşına çıkmayayım. Evde sana yemek servis etmeyeyim. Burada ne işim var?
Öyle demek istemedim. Sana işlerimi yaptırmak için seninle evlenmedim.
Tamam.
Dinle, otur. Otur. Analiz raporu hazırlamıştın. Ofiste kimse raporu bilmiyor. Bu yüzden bugün zor anlar yaşadık. Santex için sahip olduğumuz detayları bana geri vermeni istiyorum.
Çalıştığım her dosyayla ilgili detaylardan bahsetmiştim ama yine de dosyayı sana vereceğim. Lütfen yemeğini ye. Ben yedim. Dosyaları bilgisayarına aktardım. Hatta tüm analizleri. Kahve içer misin?
Hayır, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.